Birkan Öktem kanalından hepinize merhaba. Bugün yeni bir oyuna başlıyoruz. Oyunumuzun adı House Flipper. Malum bu şartlarda ev almak birazcık zor. Biz de burada o hayali evlerimizi, oyunda satın aldığımız evleri düzenleyeceğiz. Bu evler pis olacak genelde. İşte içlerinde böyle hamam böcekleri olacak.
Ay.
Pencereler tozlu olacak ve eşyalar sökük olacak ya da yeni eşyalar isteyecekler bizden. Biz de o eşyaları işte bulacağız ya da evi temizleyeceğiz. Sonra böyle çok güzel bir düzenlemeyle satışa sunacağız. Bize teklifler gelecek. Sonra da bu evleri satacağız.
Ben mimari için buradayım o zaman.
Bakacağız.
Temizlik kısmıyla ilgileniyorum.
Düzenleme yapalım. Ha, temizliği yaparız. Sıkıntı yok temizlikte. Benim en sevmediğim temizlik şeyleri bir cam silme vardı bu oyunda. Daha önce oynadığım zaman.
Ama ben onu gördüğüm kadarıyla keyifliydi. Böyle hani rahatlatıcı videolar olur ya.
Bakacağız ne kadar rahatlayacağım artık.
Öyle görünüyordu.
Bir iki tane yapınca belki rahatlatıyor da yani.
İzlerken. Ben hiç oynamadım oyunu bu arada yine.
Hadi oyuna geçelim bakalım nasıl olacak.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet. Yeni oyun diyoruz. Bunu ben ne zaman oluşturmuşum ya? Şu an kullanılan. Evet. Ne emlak ismi olsun ya. Bir şey emlak olalım.
Bir marka mı olması gerek bunun?
Ya şimdi profil ismi, biz bir emlakçı olalım. Yani bir emlak ofisi sahibi olalım. O ofisle satalım şeyleri, evleri.
Profesyonel çalışalım diyorsun.
Aynen öyle.
Ne olabilir? 2000 years later. Kalite emlak.
Kalite emlak mı ismi? Hı?
Komik işte değil mi?
Bardaktan bulduğumuz kadar kalite emlak. Kaliteli evlerin tek adresi.
Ya çok dandik duruyor.
Evet.
Burası neresi sorabilir miyim önce?
House Flipper'a hoş geldin. Bu oyunda evleri satın alabilir, dönüştürebilir, dekore edebilir ve satabilirsiniz. Yine de şimdilik ofisini ve her şeyi yönetmek adına gerekli olan dizüstü bilgisayarını aramak için bu barakayla yetinmen gerekiyor. Burası bizim ofisimiz. Yani başlangıç yerimiz.
Okey.
Şöyle
Etraf çok güzel bu arada ama yani bu evlerin arasında burası nasıl bu hale gelmiş onu anlayamadım ben.
şuradan bir kaçabilsek.
Gerçekten.
Evler muhteşem ya, etraftaki evler.
Gezemiyor muyuz etrafı? Şöyle komşunun bahçesine bakalım.
Komşu! Ay. Yuğda gibi hissettim kendimi. Karşıyı gözlüyormuşum gibi.
<laughs>
Çimler büyümüş. Uzun zamandır evde yoklar bunlar muhtemelen. Ya da evdelerse de bahçeyle uğraşmıyorlar ki bizim çimler de çok kısa sayılmaz.
Etraf böyle. Şimdi buradaki çöpleri toplamayla başlayacağız. Geliyoruz bunların yanına ve atmak için çöplerimizi basıyoruz.
Geri dönüşüm var mı burada?
Geri dönüşüm var.
Yani o sandıkları atmak zorunda mıydık? Onlarla geri dönüştürülmüş bir şeyler yapamaz mıydık?
Ha. O şekilde. Valla DLC'lerde de görmedim gerçi. Varsa da onu tam olarak bilmiyorum.
Yani bu mesela oyunun eksik bir yanı bence. Yani ben geri dönüşüm yapabilmeliyim.
Olabilir tabi. Al sana geri dönüşüm.
<laughs> DIY en sevdiğimiz işlerdir ama bunlar değil. İyi, hepsi bir anda toplandı.
Şimdi
Halının altına mı attın yoksa?
<laughs> bak mesela bardağı atıyorsun. Almak için basıyorsun. Pardon.
Bardağı niye atasın?
Ne bileyim ben atıyor sandım. Şimdi şöyle bir şey var. Sen niye yerde geziyorsun?
Sen ne yapıyorsun şu an?
Yukarı çıkar mısın? Şu an oyun bug'a girdi bence. Benimle alakası yok durumun şu anda. Koyayım bir yere. Sonra geri alayım. Heh. Bardağın şeyin tabağın haline bak. Niye ben yukarı koyamıyorum onu anlamadım.
Niye alıp alıp aynı yerlere koyuyorsun? Onu anlamadım ben de.
Al ocağın üstüne koyayım. Ocakta leş.
Şimdi ne yapacağız biz burada? Ben onu anlayamadım.
Burası bizim ofisimiz.
Tamam, temizlemeyecek miyiz? E hadi.
Temizleyeceğiz. Ne yapıyorum ben? Temizliyorum işte.
Of, bu ne?
Bu yerlere şu an bakamıyorum mesela.
Evet.
Yani temizleyemiyorum.
Niye?
Muhtemelen onu birazdan şey yapacak, verecek bize. Burada atılacak başka. Dizüstü bilgisayar sana iş bulmada, evleri satın almada ve onların arasında geçiş yapmada yardımcı olacaktır. Henüz bir ev satın alacak kadar paran yok. Fakirsin. Ama şimdiden ilk e-postanı almış görünüyorsun. Ne nasıl?
Nasıl ev alacağım param yoksa?
İşte iş yapacaksın.
Tamam da iş yapmam için ya bu ne böyle kısır döngü, iş yapmam için paraya ihtiyacım yok mu?
O niye yamuk duruyor ya? Halı da yamuk. Şunu şöyle. Yine yamuk.
Bunu başka yerde görmüştüm ben. Halı düz olmuyor, simetri hastaları çıldırıyor diye. Oynuyordu adam.
Vallahi yamuk. Halı yamuk ama.
Evet, düz olmuyor. Hadi bakalım. <laughs>
Çok azıcık. Hayır. Neyse ya. O gibi.
Şu an düz gibi.
Aynen. Herhalde düzleşti. Evet, e-postamıza bakalım.
Tarayıcımız bile var. Bak hesap bakiyemiz. 30.000 dolarımız var.
Sadece 30 dolar mı yoksa?
30.000 ya.
Hani hiç paramız yoktu?
Ama ev alamıyoruz işte. Ev alacak paramız yok şu anda.
Hmm. Tamam.
En ucuz ev şu anda 35 binden başlıyor.
Az önce ben 32'yi gördüm.
Nerede?
Ha, metrekareymiş.
Bizim eldeki de bu. 28 binlik.
Tamam.
Şu an satabiliriz mesela burayı şey yapıp geliştirip ama ofis almamız gerekecek. En lüks ev de bu.
535 bin dolar.
Evet. 501 metrekare ama iç karartıcı bir şeyi var bunun göründüğü kadarıyla.
Şeyi güzel ama bak.
Güzel düzenlenebilir.
Aynen.
Şimdi.
Evde tek başına evi varmış. Ona gidelim.
Nerede?
İşte.
Ha.
Ya.
Yapacağız oraları.
Tam Christmas zamanına kadar gelebilir miyiz oraya kadar? <laughs>
Ne kadar hızlı oynarsak o kadar şey yaparız, hızlı ilerleriz de ne kadar da o ev?
Hadi bakayım. Bakmadım çok. Ben genelde fiyata bakmıyorum.
Yap sat, yap sat. Sare Evin diye bir ablamız demiş ki eski erkek arkadaşım evimden radyatörümü çaldı. Merhabalar, evime düzen getirmek için yardımınıza ihtiyacım var. Face Spam hesabında yayınlanan fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla eski erkek arkadaşım evime izinsiz girmiş. Ne alaka lan?
Hmm,
Face Spam ne?
artık bilemeyeceğim.
Ortalığı savaş alanı çevirmiş ve radyatörü çalmış. Abi yani radyatör çalmak da
Ben diyecektim de radyatör tam olarak ne işe yarıyordu?
bu şeyin kalorifer petekleri oluyor, onu çalmış.
He.
Çalınan başka eşyaların olması da muhtemel. Kombiyi falan yürütmüştür herhalde. Lütfen evi çekip çevirin ve eksik eşyaları temin edin. Hadiseden polise haberdar etmemenizi rica ediyorum. Allah Allah. Niye? İş gezisinden döndükten sonra eski erkek arkadaşımla bizzat ilgileneceğim.
Hmm.
Bizzat.
Şimdi biz bu evi evi satın alıp satmak ayrı bir iş, bunlar ekstra işler.
Şimdi bunlar şöyle.
Yani mimara verilmiş gibi.
Para kazanmak için önce bir iş yapacaksın. İş yaptıkça para gelecek. Sonra kendi evine alıp düzenleyip işte açık arttırmayla satışa sunacaksın.
Okey.
Şu an mesela yeni bir aletin kilidini açtık. Artık kirli yerleri paspas ile temizleyebileceğiz.
Teşekkür ederiz. <laughs> Lütfettiniz.
Çok sağ olun. Önce bir etrafına bakalım. Evimiz bu.
Ev dışarıdan bu arada güzel.
Dışarıdan da pencerelerin açılabiliyor olması güvenlik açısından muazzam bir
Zaten buradan girmiştir <laughs> eski erkek arkadaşı.
örnek teşkil ediyor. Her yeri açalım, bir evimiz havalansın bence.
Ah.
İki kapısı mı var evin?
Evet.
Hmm.
Çok güzel ev aslında var ya. Tek kişi ya da iki kişi falan yaşamak için böyle.
Bence de.
Şu an böyle bir eve hayır demem yani. Baksana abi.
Evet bayağı.
Kutu gibi dedikleri ev var ya.
Evet.
Mükemmel bir ev ya.
Güzel.
Ama hor kullanmışlar. Sen dik dur. Buraları falan hep düzenleyeceğiz. Baksana.
Evet çok hoş.
Eşyalar falan çok iyi ya. Alarm da var.
Alarmı varmış da madem.
İşte.
Bir de bunların hepsini erkek arkadaşı mı yapmış yani? Radyatör <laughs> bulmak için bu kadar mı uğraşmış?
Ya yok, bu pis ayaklarla girmiş içeri. Ayakkabılarla.
Koltuklarda mı gezmiş? Yataklara.
Ne bileyim, o kadın da pistir belki.
Hikaye mi uydurdu bu kadın bize?
Baksana hep kanlı kanlı.
Yani buranın bu hale gelmesi.
Bu evde neler olmuş? Şimdi şöyle bir durum var. Şu sağ tarafta mavi kısımda mesela çöp %93.
Evet.
Mesela evde hala çöp var şu anda. Ha, kutu var burada. Doldu gitti.
Evet.
Kir temizleme kısmı. Pardon. Şeyi nereden açıyorduk biz? Aracı değiştiren sağ taraftan. Buradan temizlik kısmına geliyoruz ve elimize veriyorlar süpürgeyi. Sonra buraları.
Her yeri süpürgeyle mi temizliyoruz?
Aha.
İlginç. Bu geliştiriliyor mu peki yani? Hani
Yok. Ya bu benim oynadığım zamanda da sadece bu şekildeydi.
oyunun tamamında her yeri süpürgeyle <laughs> temizliyor.
Aynen, bu paspasları, bunların üstünü hep süpürge.
Clean.
Yeni beceri puanlarını istediğin şekilde kullanmak için tableti aç diyor. Bunları bir an önce yapmamız lazım çünkü mesela uzun menzil diyor. Uzak mesafelerden kirleri temizleyebilmek için. Hızlı temizliğe gerek yok, zaten yeterince hızlı yapıyoruz. Çöplerin çoğunu gör diyor. Bu ilerleyen süreçte lazım. Yok, mesela bu daha lazım şu anda bize.
Niye?
Çünkü çöpleri göstersin bize. Zaten görmediğimiz çöpler olacak.
Görüyoruz zaten. Şu an.
Bazı evlerde. Şu anda değil de ilerleyen evlerde.
Ha, onlardan seçim yapmamız gerekiyor o zaman bizim.
Puan geldikçe onlara vereceğiz işte. Mesela tezgah adamı nasıl diyoruz.
Şaka gibi.
Lavabonun içini.
Temizlik konusunda böyle küçük şeylere takılanlar çıldırıyor şu an.
Buraları.
Ben dahil.
Mesela gitti. Şey.
Mesela gitti tuvaleti de mi bunları temizleyeceğiz?
Evet.
Şaka mı bu?
Burayı da bununla temizleyeceğiz. Ah, yanlış yere tıkladım.
Are you kidding?
Şunları bir kaldıralım. Bir düzenleyelim burayı ya. Gel sen buraya. Sen de gel.
Aa, bu mutfak Ecem'in evine benzemiyor mu? Televizyon falan.
Ecem'in evini çok şey yapamıyorum.
Alttaki yamuk mu duruyor?
Evet.
Evet.
Bence kesin arkasında kir var onun.
Bunun arkasında kir olmuyor ya. Bu da yamuk abi ya.
İşte düzelmişti. Bir koy bakayım.
Şu an bu yamuk duruyor.
Evet de belki duvar yamuştur.
Yamuşuktur.
<laughs>
Bu televizyondan dolayı mı koyamıyorum ben bunu ya?
Sen bir koy onu bakayım. Tamam düz işte.
Düz de.
Şu anda.
Heh.
Bak orada ne var bak.
Şey düştü. Aa, oraya bir şey koyacağız. Koyabileceğiz mi şu anda? Artık elinde altında bir tabletim var. Kullanmak ve gizlemek için tab tuşuna bas. Böylece bir şeyler satın alabilirsin. Örneğin bu görevde işine yarayacaktır.
Tamam zaten bunları biliyoruz diye düşünüyorum.
Evet, şimdi biz bir radyatör alacağız dükkandan.
Hmm.
Buraya bir radyatör yazalım.
Biz bu ne kadar paraya anlaştık bu iş için?
Biz parayı anlaşmadık. Biz bu şeyi yapıyoruz. Tesisat her şeyi yapıyoruz. Fiyatı çıkarıyoruz. O fiyatı istiyoruz, alıyoruz.
Biz mi belirleyeceğiz yani fiyat?
Aldığımız şeylere göre değişecek o.
Yani şimdi ben masraf ettim. Bir de üstüne kâr etmem gerekiyor ya. Ben bir fiyat mı belirleyeceğim?
Aha. Yok o bak.
Kendi kendine mi? Sistem mi hesaplıyor?
Gelir mesela bunu takıyoruz. Kendi hesap. Ya ona en son bir şey hesap yapıyordu ya.
He.
Bakarız ona birazdan. Bunu şimdi koyduk buraya. Bunların bir de birleştirmesini yapacağız. Bunu götürdük.
Aa.
Bunu da takalım. Vanasını. Heh.
Bu arada bu kadarı şu an keyifli benim için bence.
Evet. Keyifli zaten oyun ya.
Benim için bence.
Bu odayı hallettik. Ama önce bir evi toplayalım. Ben böyle bırakmak istemiyorum bu evi.
Bence de.
Bu mutfak masasını mesela böyle mi koyalım yoksa yan mı koyalım?
Böyle koyup yanlarına sandalyeleri koyalım.
Böyle mi dikey mi?
Dikey.
Yanlarına derken
Şöyle karşılıklı olacak şekilde.
bence bunu duvara yaslayalım. İki sandalyeyi de bu tarafa mı koyalım?
Tam tersi şekilde yapacaksın onu işte. Heh, evet.
Böyle. Ama yanda fırın var.
Olsun.
Ne yapacaklar? Fırını mı çekecekler sürekli?
Ne alakası var?
Kapağı nasıl açılacak fırın?
Açılır.
Bunu bu tarafa sokalım iyice o zaman. Heh. Bir de şu müzik sesini birazcık kısalım. Heh. Şimdi buraları falan bir temizleyelim. Evimiz pis kalmasın. Buranın pisliği tamam, bitti. Bu burada ne geziyor ya?
Heh. Kapı kapanacak mı acaba şimdi? Kapandı vallahi.
Bence o yatak odasının komodini.
Bura mı?
Evet.
Yok, ben mutfağa götürmüşlerdir. Her yer tamam değil mi? Pencereleri kapatalım. Sonra laf olur, söz olur, hırsız girer, bizden bilinir.
Şu an teslim mi edeceğiz işi?
Bitti şu an işimiz.
Biraz dekorasyonu değiştirseydik ya.
Yok.
Yapmıyor muyuz öyle şeyler?
Ekstraya giriyor onlar. Işığı da kapatalım.
Nasıl ekstraya giriyor?
Ekstra işler onlar. Tamamız. Müthiş evin müthiş sahipleri. Siparişinizi %100 olarak tamamladın. 785 dolar karşılığında. Bak mesela 785 dolar. Ben bu eve ekstra bir şey eklediğim zaman ne olacak?
Deneyelim.
Artacak mı fiyatı? Dekorasyon mu istiyorsun? Ne eklemek istiyorsun mesela?
Ya ben evin içerisindeki eşyaların yerlerini böyle biraz değiştirmek istemiştim aslında.
Ben şey yapalım dedim. Şuradan mesela duvar zinciri var burada. 14 dolar fiyatı fazla koymaz.
Yani gereksiz bir şey bence. Daha güzel bir şey bulabilirdik.
Şöyle duvara bir zincir <laughs> koysak.
Mantıksız buldum ben.
Kadın bir geliyor, bu ne lan? Ne yapalım peki?
Yani saat olabilir.
Ayna koyalım. Aynası yok mesela.
Ayna olabilir.
Boydan mı?
He bak olabilir. Ama işte bizden mi ya şey yapıyor?
İşte ona bakacağım. Nereye koyabiliriz? Bunu yatak odasına koyabiliriz. Şöyle koyalım mı dolabın yanına?
Olabilir.
785'ti mesela. Ben bu evi teslim et dersem yine 785.
Geri sat.
Nasıl satıyoruz? Bunun satma şeyi var da satma aracı yok ki şu anda. Hediyemiz olsun. <laughs> Yine bekleriz.
Ya 38 dolar zarara girdik.
Yapacak bir şey yok.
Merak. Sauna eklemek fiyatı artıracaktır diyor.
Keşke şeyi kartımızı bıraksaydık. Şimdi şeyi yapacağız. Burayı bir temizleyeceğiz. Yani bilgisayarın üstünde silelim.
Temizleyelim bakalım kendi yerimizi.
<laughs>
Az önce tuvalet temizlendi onunla.
Burada bir şeyler var mı?
Çıldıranlar yorumlara.
Ocağı temizleyelim.
Her yerin aynı şeyle temizlenmesinden.
Tuvaletleri içini dışını. Oh.
Şaka mı ya?
Oh! Örümcek mi örümcek var mı buralarda? Ha, varmış valla. Şurayı da
Temizlenmiyor gibi.
temizleniyor temizleniyor. Bunun camı yok mu lan?
Abi bu niye bu kadar kirli?
He?
Yok işte.
Aynayı düzeltelim.
Aynamız bile kırık.
Nasıl kırık ya?
Millete ayna alacağımıza kendimize alsaydık.
Çok yakışıklıyım ya.
Haniyiz?
Aha.
Nerede?
Saçlar, kafa. Görmüyor musun? El sallıyor şu an.
Ya dalga geçe.
<laughs> Bunun ne işi var burada? Ben bunu buraya koyun demedim mi?
Her an lazım olabilir. Ya başucunda da olmaz yani o bence.
Şimdi bir Allah korusun bir şey olduğu zaman direkt alıp fırlayacağım. Tava at. Aa, tabağın üstü de pismiş. Onu da temizleyeceğiz. Ben niye ısrarla uğraşıyorum?
Tabağı da süpürgeyle mi?
Evet. Ne sandın?
Böyle bir mantıksızlık yok.
Şunu bir koyar mısın şuraya? <laughs>
Ağlıyor.
Tabağı şunun içine koyayım. Ya Allah için. Niye girmiyor bu? Ay. Eğilemiyoruz mu? Ha. Koyamıyoruz. Bu niye banyo kapısının içine giriyor? Neyse dur şurada ya. Kalk ya. Ha. Evet. Sıradaki iş. Melis'e mi gidelim, Can'a mı gidelim?
Yine radyatör, biri de garaj temizliği diyor. Garaj temizliği olsun.
Seç birini. Merhaba, garajı temizlememiz gerekiyor. Sizden bütün kutuları, çöpleri ve eski lastikleri atmanızı istiyorum. Lütfen camı temizlemeyi unutmayın.
Yapma.
Ayrıca alet edevatın yeri değişmezse iyi olur. Kocam eşyaların yeri değişince sinirleniyor sonra bulamıyor çünkü. <laughs> Melis Susam. Hemen emlak. Aslında hemen koyacaktık biz ismimizi.
Hmm.
Kalite emlak mıydık biz?
Evet. Evde güzelmiş.
Etraf yine. Aa, bu çimler bakımlı bak. Bak. Yine bir merak ettim şu anda nedense. Yine pislik içinde.
Bu bayağı uzamış biçimde.
Salın beni. Şuradan araba falan da geçse mesela, insanlar yürüse çok güzel olur.
Sims.
Zamanla olacaktır muhtemelen da. Koşalım. Eve girmeye gerek yok herhalde. Sadece garajı temizlesek.
Aynen, eşyaların yeri değişince kocası sinirleniyor.
Dererere. Sen yapmak ister misin?
Şimdi eşyaların yerini değiştiririm filan.
Eşyaların yerini değiştirmeyeceğim.
Şimdi bunların hepsini atıyor muyuz?
Yaklaşman lazım. Aha. Zaten başka bir şey yapamıyorsun onları şu anda.
Şöyle.
Çok uzak orası. Hah.
Şunlar.
Onlar aletler.
Ay.
Kutuları, çöpleri falan satabiliyorsun.
Abi bu kadar çöp niye biriktirdiniz yani?
O atılmıyor. Mesela gerekli eşyaları da atmayacağız yani.
Ay şu pisliğe bak. Bir de camları da bize temizletiyorlar.
Camlar sende.
Ay hayır.
Niye? Huzur veriyordu.
İzlemesi dedim ben. Bütün lastikleri demişti.
Hayır. O lastikler sağlam.
Ne?
Heh, mesela onlar çöp.
Ha. İyi bari en azından sağlamlar attırmıyor.
Bisikletler. Atmışlar abi yani.
Duruyor bisikletler. Onlar dik koyabilirsin mesela.
Nasıl?
Basılı tutacaksın.
Ben şu an açıyı çok bozdum. Ne yapabilirim? Bir yardımcı ol bana.
Sen in oradan.
Ben nereye çıktım ki?
Heh. Basılı tutacaksın bisikleti almak için. Okey.
Şöyle koyalım.
Yeşil olması gerekiyor. Heh. Oraya koy şimdilik kalsın. Şeyle farenin tekerleğiyle döndürüyorsun. Onu al oraya dikleştir. Tekerlekle döndürüyorsun. Duvarın dibine daya onu. Heh.
Tamam.
Diğerini de istersen düzelt. Onu da oraya mı koyacaksın? Heh. Ha, orada da çöpler var. Yetenek puanı geldi, dur. Hemen yapalım onu da. Geliştirmeler. Temizlik. Bunu yaptık değil mi biz?
Evet. Yok.
Nasıl?
Evet. Yaptık.
Ya onu arttır ya uzak mesafeyi arttır. Uzak mesafe bilmiyorum çok gerekli mi? Mesela haritada çöpleri veya kirleri görüyorsun. Sağda mesela bir tane çöp kalmış sağ köşede.
Şurada.
Heh. Evet, şimdi süpürgeye geçeceğiz.
Evet. Şimdi kir.
Sağ tık, farenin sağ tıkı basılı tut.
Süpürge.
Süpürgeyi getir onu. Heh.
Aa, süpürgemiz gelişmiş. Bu ne?
Ne?
Oho.
Basılı tutacaksın onu.
Bak uzun menzil. Uzaktan da temizliyor.
Tamam, bir tek şimdi sol tarafında kaldı. Ha yok, orada da varmış. Gerçi hepsini göstermiyordu, bazılarını gösteriyordu. Tamam, durdurabilirsin onu artık. Sağa doğru dön.
Daha kir var.
Bir yukarı doğru bakalım şöyle bir. Köşelerde, duvar diplerinde. Bak bir odanın etrafına gezdir gözünü.
Şurada var bak.
Heh. Solda da var. Güzel. Tamam, bitti.
Tamam.
Şimdi cam.
Ay.
Onu ele getir. Pencereyi temizle.
E nasıl?
E diyor bak. <laughs>
Hadi bakalım. Bunu nasıl kullandığımı bilmiyorum ama.
Basacaksın.
Tam basacağım da. Aa, çok keyifli.
Tamam, pencereler sende.
Fazla değil canım. Bir tanesi iyi. Mesela şu köşeler sinirimi bozdu şu an. Şöyle sırayla gitmeyi öğrensem.
Hop.
3 gün sonra bırakıyor. Hala. Aa, o köşeyi şey yapmadı. Kendi temizledi. Tamamlandı. Ekstra bir şey ekleyecek misin? Ya.
Eklemeyeceğim, istemiyormuş.
Tamam o zaman. Enter'a basabiliriz.
Tamam.
Hayırlı. Aa, kapatmadık.
Şöyle bir geriye gidelim. Bir görelim. Bayağı temizlendi.
Kapatalım dışarıdan, öyle teslim edelim bence.
Neyi kapatıyoruz?
Şeyi, garajı.
He.
Arkanı dön istersen. Ha. Güzel. Tamamdır. Kalite emlak yine bekleriz.
<laughs>
Kalitenin tek adresi Kalite Emlak gururla sundu. Devam. <laughs> 476 dolar. Yeah. Türkiye'de krallar gibi yaşayacağız bu parayla.
Ya burası niye her geldiğimizde kirleniyor?
Kirlenmiyor ya. O öyle görüntü öyle. Kendi fotoğraflarımız ve görüntülerimiz. Tabletinde galeri sekmesini kullanarak sabit diskindeki istediğin görüntüyü seçebileceğini ve bir afiş... Aa, çok iyi.
Ne? Konudan kopmuşum. <laughs>
Bilgisayardaki herhangi fotoğraf, afiş veya resim olarak duvara asabiliyormuşuz. Anladığım kadarıyla. Eskiden yoktu böyle bir şey. Yeni gelmiş de bu evin etrafı leş gibi olmuş.
Reklam amaçlı mı? Evet işte ben onu anlamadım.
Neyi anlamadın?
Ya biz çıkıyoruz, geliyoruz, her taraf kirleniyor.
Hayır, burayı temizlememiştik ki hiç.
Ama evin içi?
Ne olmuş evin içine?
Temizlemiştik evin içini.
Baksana. Evin içine pis mi ki evin içi?
Evet.
Evin içinde var şu anda. Yukarıdan mı var? Evet. Evet, yeni işimiz. Can Büyüka, Emine Johnson, Sait Aslan. Kalitenin tek adresi Kalite Emlak gururla sundu.